Biz arkamda gördüğünüz meclis binasının restorasyon sürecinde de bir taş hastanesi oluşturduk. Bu gerçek anlamda bir hastane. Yapıya iade edilecek orijinal blokların her biri tek tek, şimdi bu yapıda da olmuştu, Fener'de de olacak. Önce bir kere bir lazer taramadan geçiriliyor. Üç boyutlu modelleniyor. Daha sonra bu üç boyutlu buluttan yine üç boyutlu bir çıktı alınacak. Nihai amaç o. Ve böylece biz Fener'in bütün orijinal bloklarını adeta bir Lego taşı gibi düşünün onu. O şekilde elde edip bütün denemelerimizi, kurgulamalarımızı, daha önceden oluşturduğumuz restitüsyon projesini kontrol etme fırsatına tekrar bir kez daha sahip olacağız. Ve bu taramadan sonra taşlar özel ölçüm aletleriyle statik anlamda taşıyıcılıkları anlamında ölçümleniyorlar. Ne kadar yük kaldırabilir bu taş? Çünkü birinci metrede duran bir taş 26 metre yükseleceği için kule ciddi bir stabiliteye sahip olmak zorunda. Allah'tan Fener'in taşları inanılmaz derecede sağlıklı ve iyi durumda. Bu bizi tabii çok umutlandırıyor ama yine de tüm bu ölçümler yapılacak. Mevcut kılcal çatlaklarımızın onarımı yapılacak, güçlendirme çalışması yapılacak. Bütün bu işlerin yapılacağı alana biz taş hastanesi diyoruz.